Arkadaşlar size normalde Furkan Arabacı'nın yeni kraliyet devi, daha hızlı kraliyet devi destesiyle bir video çekecektim. Yani deste deneyeyim dedim, bakar mısınız rakibe ya? Bakın Pekka'yı geçtim. Adamda Pekka var. O kadar özgüvenli ki ben de hemen tersten kraliyet devi atıyorum. Bilin bakalım ne çıkıyor. Mini Pekka. Ya bunu da geçtim bak. Pekka, mini Pekka prens almış ya. Ben bu adamı geçme şansım yok. Ya böyle bir mantık var mı arkadaşlar? Yani deste deniyorum, gelen desteye bak. Yani bu deste adam o kadar rahat ki. Yani o kadar özgüvenli oynuyor ki herif. Nasıl dünya umurunda değil adamın. Ya biz savunmasına savunuruz. Ama yani Pekka'yı mı geçeceksin, mini Pekka'yı mı geçeceksin, prensi mi geçeceksin? Bak geliyor. Bir de almış Ram Rider. Out of my way. Aslında burada yıldırım gidermiş ya. Güzel bir çarpma attı. Adam da biliyor zaten bana karşı avantajlı olduğunu arkadaşlar yani. Bu kadar rahat özgüvenle oynuyor ki herif. Şurada bir iksir harcar mı diye baktım. Güzel oldu yani. Benim için iksir harcaması çok iyi. Açıkçası beklediğim rakibin bir hata yapması. Ben iksir avantajındayım ve rakip bence bu hatayı yaptı. Hani tamam bütün kartlar olabilir ama bu kadar özgüvenli arkadan Pekka atmak. Hemen attım şeyi, balıkçıyı. Çünkü çekeceğim onu yani. Böyle bir dünya yok. Bakın oraya aldık. Aslında iskeletleri büyük Pekka'ya saklasaymışım daha iyiymiş. Ama yine de avcı candır. Adam avcı. Hop bir tomruk. Bir de iskeletler. Süper. Yani 43 saniye kaldı. Adamın yaptığı hataya şu desteği geçtim ya. Normalde var ya. Bu adam bu kadar özgüvenli, bu kadar rahat, labali oynamasa mümkün değil geçemezsiniz. Pekka koyar, mini Pekka koyar, prens koyar. Hepsi güçlü vuran kartlar bunların. Ama işte bu kadar anti olunca da insan demek ki hata yapabiliyor. Bu arada dikkatinizi çekerim. Biliyorsunuz hani hep muhafızlar oynadım. Hiç Pekka gelmiyordu. Bir kraliyet devi destesi deneyelim dedik. Hemen Pekka mini Pekka. Hani.
İnanılmaz ya. Bu oyun çok komik. Ama böyle bir rakibe de at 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 olur. Olur. Vallahi bravo yazdım. Yani nasıl bravo yazmayayım ki? Güldüm de. Çünkü sinirlendim arkadaşlar oyuna ya. Mantıklı mı ya? Bir deste deniyorum. Ben ne zaman deste denesem biliyorsunuz Elektro Dev denemiştik bir sezon. 2 sezon önce Elektro Dev modaydı. Pekka geliyordu. Zaten bununla bitirmedi arkadaşlar oyun. Yetmedi, hemen şok birliği attı bakın. Yani şok birliğine şansım yok benim. Bu maçı yenildim. Gerçekten şansım yok yani. Şok birliği atıyor. Şok birliğine yıldırım atsanız zarara girersiniz. Balıkçıyla şok birliğini denk getirseniz şok birliğinin bir tanesi yaşıyor. Gene bız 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 durduruyor. Onun için bu desteği geçme şansım yok. Adam zaten dev iskelet atıyor şeyden arkadan. Sonra 16 level atıyor. Arkasında domuzlar atıyor. Ben de savunmaya çalışıyorum işte öyle. Yani o desteğe yenildim. Onun haricinde burada da şey geldi. Kıvılcım. Böyle saçma sapan aynalı fırınlı falan 16 level vurmaya çalışan bir adam geldi. Yıldırım bu sefer ben antiyim. Yani iki tane bana şey verdi, anti verdi. Burada da büyücüyle fırına, yıldız şey kıvılcımına antiydim. Yani desteli video çekeceğim. Bu video olmadı. Ama şeyi göstermek istedim size sadece. Yani çok ilginç. Yani Pekka, mini Pekka Prens vermesi gerçekten beni bir bitirdi ya. Ben ne zaman yeni bir deste denesem hemen antisini veriyor, hevesimi kursağımda bırakıyor. Bu böyle olsun arkadaşlar. Yani kısa bir tane sadece tanıtım için izletmek istedim. Yarın bu desteli video çekeceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Kanala abone olmayı unutmayın.